Komşu kızı.
Dibime kadar geldin, binaya duyuramadın. Şimdi mahalleye mi duyurmaya çalışıyorsun?
Duysun be. Tüm dünya duysun lan. Delikanlı gibi söylüyorum kızım. Seviyorum lan seni. Ama artık sürekli köşe kapmaca oynamaktan yoruldum ya.
Yoruldun demek.
Yorulmadım da. E kızım sürekli koş koş koş. E biz de delikanlıyız en nihayetinde. Neyse komşu kız hadi eyvallah.
Serseri! Delikanlılığınla mutluluklar diyecektim canım. Aşk sevgi diyorsun ya. Bunlar kalpte olan hisler. Ve seven kalp yorulmaz. Seven kalbin delikanlısı olmaz. Seven kalp var ya, sevgisinin arkasında adam gibi durur. Öyle ben delikanlıyım deyip dönüp gitmez. Hadi eyvallah.
Plan işe yarar değil mi bak?
Ya oğlum yarar tabii ya. Sen bana güven oğlum. Bırak şimdi onu. Bak şimdi ben buraya geçeceğim, tamam mı? Sana oradan maniyi söyleyeceğim. Sen de davul çalıp komşu kızına söyleyeceksin. Anlaştık mı?
Gene senin ipinle kuyuya girdik de Allah sonumuzu hayretsin Cengiz.
Hadi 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 geç yerine.
Aa ne oluyor be?
Ben bir garip serseriyim. Kalk sahura, tut orucu, niyet et beni. İster sev, ister sevme. Ama ne olur komşu kızı affet onu.
Lan oğlum beni beni diyeceğim.
Beni beni diyeceğim.
Oğlum manyak mısın nesin, abim gelecek, git şuradan.
Geç kız içeri. Ne oluyor lan burada?
Da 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 abi.
Oğlum elindeki davul değil. Şu anda sahur değil. Benim balkonumun altında. Benim kardeşimin önünde. Ne ayaksın lan sen? Ne yapmaya çalışıyorsun? Oğlum cevap ver lan! Bekle geliyorum.